Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün birlikte City Smash oynuyoruz. Yani Dünya Yok Et oyununun şehir versiyonu. Hadi şimdi oynamaya başlayalım. Hadi. Ah, kar teması var gördüğünüz üzere. Bu çeviriden istediğimiz şeyi seçebiliyoruz. Ben ilk baştan geceden başlayacağım. Burada türlü türlü felaketler var. Şunu şuraya alalım. Fırtınalar, doğal olayları, doğal olmayan olay, bilim olayları, canavarlar, uçan yaratıklar, dağlar. Şimdi ilk başta buradan bir füze sallayalım. Böyle bakalım. Tam bak, tam kafasından vuracağım adamı. Vuramadım ya. Vay. Süreli. Ben hemen her yere dizeyim gari. Uçan arabalar mı var ya burada? Uçan arabalar. Yok ya, bunlar da köprüde yürüyor. Bakayım ben. Nükleer bombadan daha güçlü. Biz geri alalım şöyle. Üçlü füze saldırıları. Bum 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 bum. Bomba. Yeah. Çok güçlüyüz. Bina yıkıldı ya bu resmen. Bina yıkıldı kardeşler. Şimdi havai fişek. Neyi kutluyoruz biz bu arada? Sorması ayıptır. Ne kutluyoruz? Dünya şehir yok. Nükleer bomba mı? Gençler, ben bunu full doğru buz yapayım da nükleerini görsünler. Allah'ım ya. Bir reklam pardon. Gençler pardon. Şimdi nükleer bombamızı ateşliyoruz. Oy. Şimdi her olayda başka bir şehirde deniyoruz. Bu şehre geldik. Bu sakin gibi görünüyor. Biraz rüzgar estirelim. Binanın tepesi uçtu abi.
Ya bu rüzgar bitmedi gitti ya. Allah Allah, bitsin bu. Ha, bitti. Hortum da gelecekti kardeşim. Gençler ne haber diyor şu an. Hoş gelmiş, sefa getirmiş. Oh, oh kabından yenmez. Vay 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 ay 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 ay. Amma da gitti ya. Bir daha çıkartalım. Bunlar bozuldu. O ne ya? Şurada siyah bir şey var. Bir dakika, neymiş o? Yok, gösteremiyormuş. Ha. Deprem mi olsa ya? Artık depremin kimseye zararı olmaz değil mi? Kardeşler. Ama bir yanardağının bal gibi de olur ya. Bal gibi de. Oy. Gönder gönder. Oh oh oh. Şunları sulayak ya. Yanıyorlar yanıyorlar. Ha, biraz asit yağmurlarına ne derler? Asit asit olsun hadi. Asit yağmuru. Şimşekler çaksın. Gürültüler patlasın. Şimdi bu şeyi daha bitmemiş, ondan bunlar. Kara delik mi? Gel evladım gel gel. Bekleriz, çay demleriz. Şimdi dünyayı suyu bile çekiyor bu. Ay, aa, suya bakın, kule oldu. Kule. Bu arada e, bu sesler ne diye derseniz yanımda babam var. Şimdi meteor taşımızı tam şu binanın kafası. Ya isabet attıramadım. Bir daha kafada vuracağım. Şimdi oy, şu şeylere bakın. Şu atışı da yakalım biraz. Hayır be. Arkadaşlar bu çok kötü bir şey. Işınlanma gibi bir şey var ama ben hiç sevmiyorum onu. Çünkü hiç silemiyorsunuz. Ondan dolayı mıknatısa geçeyim. Böyle basılı tutuyorsunuz ve kaldırıyorsunuz ya. Çok güzel. Burada siz merak ettiniz mi? Mesela burada iki şey geldi mi birbirlerinden atıyorlar. Mesela şunu şuraya atayım, bakın. Böyle.
Şimdi ben bunları tabii nasıl yok edeceğimi bilmiyorum diye kaldılar onlar. Da tuttuk. Mıknatıs. Şimdi en güzel patlama olacak gençler. Efsaneydi. Bu yer bildiğin gitmiş. Ee, burada bir oy. Ay yanlış açtım. Neden reklam kardeş? Arkadaşlar bir dakika. Ben bir şey yapmadım daha. Ya ben bir şey yapmadım ya. Reklam ya. Bir şey yapmadım ya, bunu geçeyim. Şimdi canavarlardayız. İlk başta bizim ahtapotumuzu şuraya saltık. Şimdi oy ya alayım ben şunları. Şurada var. Oh mis saklananlar. Köprüyü yaktı bize. Şimdi hepimizin bildiği Godzilla geldi. Hepimizin bildiği Godzilla geldi mi? Godzilla. Oy oy. İki ağzı, üç ağzı, kaç ağzı var ya bunun? Godzilla gidiyor, gitti gidiyor, gitti gidiyor, gitti gidiyor. Alacağım. Allah. Kaçtı şimdi. Bu neymiş? Aa, bunu biz kontrol ediyormuşuz. Bakalım. Kırmızı tuş kesin ateştir. Aynen. Bu eğilme. Oh, eğiliyoruz. Tara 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 tara. Hocam biz tarayıcı başıyız. Biz tararız, acımayız diyorlar. Dur biraz şuradan gideyim de tam vurayım işte. Hehehe. Eğil ya eğil Allah. Oy. Nerede güzel vurduk he. Şu anda bu da bitti. Ya yine çıkardım adamcı. Şimdi bakın bir şey dokunmuyor.
Var mı oluyor ya? Ne oluyor? Kaza oluyor burada herhalde. Ya reklam yine. Arkadaşlar ben durdurmuşum ha. Ee, işte yeni kanal, yeni yer asker bölümü. Şimdi şu uçaklardan deniyoruz. Şu uçakta taradı bizi. Bir şu uçağı da ateş ettiler ya. Uçak açtı. Bir dakika bak. Bunu ateş etmiyorlar. Çünkü onun nazar şey. Basket atacaktım. Bunu da biz kontrol ediyoruz. Ara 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 ara. Ömer baba çok yaşa. Evet güzeldi. Şimdi o uzay var, bir de o köprü var. Fark ettiyseniz köprünün her alanı değişiyor. O köprü. Ha, uzay bölümü. Burada çok az şey var. Vallahi şimdi şu şu ne diye sorarsanız bu. Hocam dağlar bizden sorulur. Şu da galiba bizim. Gelin çocuklar, Mariana Çukuru'na gelin. Burası Mariana Çukuru. Biraz daha iyi. Bir yanda Mariana, diğer yanda Kariyana. Bu neymiş ya? Oho, hemen su. Allah yanlışlıkla füze bölümüne geldik. Şuraya, şurayı su doldurak. Oh, tadım bıncır bıncır. Düşerseniz su. Ya şu dağlar vardı. Biraz suyu alacağım. Ya. Ya. Azıyor yavaş yavaş. Aha, buraya gelirseniz bir yaratık bekliyor. Şimdi. Ne haber gençler? Tara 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 tara. Bir dakika, daha demin ne yaptı o ya? Bir şey hareket çekti.
Bakayım. Gençler şimdi robotun taklidini. Aa, bu ne? Allah! Korkuyorum. Korkudan taradım. Bay bay. Hayda. Çıktı. Bakıyor. Poz versin. Selamun aleyküm. Hayır olmaz kardeşim, olmaz. Olur. Olur. Yeah. Bak bak bak. Bak köşeden bize baş sallıyor ya. Hoy. Yok. Gitti ya. Hadi kalsın orada o. Yolun açık olsun kardeşim. Ateş etsin yoldayken de. Gel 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 gel. Oğlum sen bizdensin bizden. Bakayım ateş ediyor mu? Heh, çıksın şuradan. Çık oğlum çık. Çık lan. Heh, tırman tırman gel. Gel evladım gel. Oy tara tarama vakti hoppa. Şimdi oy. Şimdi şunu vurayım kafasından. Allah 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 Allah. Aha su. Bombalama. Koy. Bakayım dipte ne var? Dön. Dipte ne var bakayım ben. İçinde araçlar varmış diyormuş şimdi. Oh, bütün her şeyi kullandık ya resmen. Tek şu şey kaldı. Oyun bozmuş yani. Şimdi biz şu dağlar var ya. Şuraya onu yapalım. Bir dakika. Ya da bu felaketli hepsinden yapalım. Daha mantıklı. Daha biz acımayız kardeşler, değiştirmekte yok. Asit yağmuru. Bunlar kara delik, bunlar pislik, bunlar ateş, bizim bizim belpik. Dıy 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 dıy. Mıknatısımız buradadır. Nıy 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 nıy. Canavarlar gelsin burada. Bizim adımız bunda burada. Ya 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 tarı tarı tara tara eşyaları tara tara tara. Oyda oyda oyda. Hoppala hoppala hoppala. Şimdi tarasın uçaklar gelsin burada. Bizim adımız var. Sizin adınız Şahmat. Vaa! Şunlar kırıldı. <laughs> Hurra hurra, hadi bak bağıra, uçu gelmiş hadi bombalara. İkisi de bomba bizim adımızda, bizim adımızda bunlar bura. Day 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 day. Biz böyle deprem çıkardık hem yolda hem bir bizim kuşluk var olmaz derler ama biz olur her yan yerden. Hayır sular gelsin, seller bassın, bizim eşyalar bombalar bassın. Oh yeah. Güzel rap yaptık gençler. Güzel yaptık. Arkadaşlar bu video bu kadar. Yolun açık, yolunuz açık olsun. İyi tatiller. Hadi bay, hadi geçmiş olsun. Bay bay. Öpüyorum.